Doğum sancılarıyla birlikte Hazreti Meryem'in korkuları da o kadar artmıştı ki, bu endişe ona, keşke bundan önce ölseydim de unutulup gitmiş olsaydım dedirtmiştir. Bu noktada Cebrail aleyhisselam Allah'ın emriyle imdadına koşar ve seslenir. Üzülme, Rabbin senin hemen altında bir dere akıttı. Hurma ağacını kendine doğru salla ki sana taze hurma dökülsün. Ye, iç, gözün aydın olsun. Şayet insanlardan birini görecek olursan, ben Rahman'a susmayı adadım. Bugün hiçbir kimseyle konuşmayacağım de. Bu ifadeler olayın Allah tarafından planlandığına, ayrıca Hazreti Meryem'in yalnız olmadığına ve Allah tarafından korunup gözetildiğine işaret ediyordu.